Boş dönsün. Vallahi yapacağım onu. Ama sosyal medyada takip ettiği için olmaz
Evet, Sayın Başkanımız ve kıymetli protokol.
Ne abi?
245.
Abi.
Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcım, Kadın Kolları İl Başkanım, Atatürk Düşünce Derneği Şube Başkanım, sevgili meclis üyelerim, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Grup Sözcümüz, çok kıymetli muhtarlarımız, sevgili müdürlerim, sevgili Muhtarlar Dernek Başkanım, çok değerli çalışma arkadaşlarım, sevgili Bornovalılar, sevgili Evka Dörtlüler, hepiniz Kent Bostanı açılışımıza hoş geldiniz. Bugün 10 Eylül 2025. Ben 21 sene evvel 10 Eylül 2004 tarihinde İzmir'e gelmiştim. İzmir'de ilk oturduğum mahalle Evka 4 Mahallesi'ydi. 20 sene önce bu bostan yaptığımız alan toprak, boş bir alandı. 20 yıldır da öyleydi. Göreve gelmenin en mutlu ettiği yanlardan bir tanesi hayatı değiştirmek, insanlara dokunabilmek. Dün 9 Eylül İzmir'in kurtuluşunu kutladık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunu kutladık. Cumhuriyet başlı başına bir kadın devrimidir. Kadınların hayata katılması, kadınların var olmasının tescilidir. Önceden belediye başkanlarına park yap deniyordu. Mahallelerde gezerken şunu fark ettim. Bu ülkede artık insanlar kendilerini alkolle ve uyuşturucuyla gerçek hayattan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Parklar adeta berduş yataklarına dönmüş durumdaydı. İnsanlar artık park yapmayın, bizler o parklara çıkamıyoruz. Orada güvenlik problemleri yaşıyoruz. Kadınları, çocukları oraya gönderemiyoruz diyorlardı. Biz bu dönem adım adım Bornova'da ne kadar istenmeyen park varsa o parkları suçluların elinden alıp kadınların eline veriyoruz. Oraları kent bostanları haline getiriyoruz. Orayı yaşantının içerisine katıyoruz. Bugün burada sadece Evka 4 Mahallesi'nde 250, Bornova'nın toplamında 500 tane kadına kent bostanından yer veriyoruz. 125 tanesi Evka 4 Mahallesi'nden, 125 tanesi de İnönü Mahallesi'nden buradaki kadınlarımız için. Mevlana Mahallesi'nde ara sokağa tırların araç park ettiği bir yeri yine kent bostanına çevirdik ve oradaki kadınlara veriyoruz. Aynı şekilde Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde bir kent bostanını, Rafet Paşa'da kent bostanını hayata geçiriyoruz. Daha önce Pınarbaşı'nda ve Altındağ'da yine aynı şikayetlerle bezenmiş alanları kent bostanlarına çevirmiştik. Bugün bir de bunların üzerine Işıklar Mahallesi'nde Pek gidilmemiş, pek dokunulmamış bir alanı, yeşil alanı kendi kaderine ve oradaki insanları kendi kaderine terk etmeyip orada 60 civarında kadınımız için bir kent bostanı açıyoruz. Hayatta dokunduğunuz alanları yeşertmek, dokunduğunuz alanlarda yeni yaşantılara olanak sağlamak yerel yönetimlerin görevlerinden bir tanesi. Biz de burada bu alanı insanların evlerine güvenli gıda götürebildiği, kendilerinin sosyal ihtiyaçlarını giderdiği, birbirleriyle sohbet edebildiği, ev hanımlarının sosyalleşebildiği bir alana çevirmeye çalışıyoruz. Bir yeşil dönüşümle vatandaşımızı buluşturmak istiyoruz. Daha önce Anadolu'nun tarlalarında, topraklarında meyve sebze yetiştirmiş, kendi kendine yetebilen bir ülkeyken bugün kent merkezlerine tıkılmış, burada marketlerden ürün almaya mahkum edilmiş bir topluluğu tekrardan kendi ektiğiyle, kendi biçtiğiyle buluşturup tarım kültürünü, dedelerimizden, ecdadımızdan aldığımız kültürü çocuklarımıza doğru bir şekilde aktarmanın yolunu açmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi Cumhuriyet bir kadın devrimiydi. Umarım Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk'e biz de layık işler yapmış oluruz. Bunu burada filizlendirmek, bunu burada yaşatmak bizim için büyük bir onurdur. Geldiğiniz için, bu projeye destek olduğunuz için teşekkür ederim. Bir teşekkür de gecesini gündüzüne katarak burada çalışma yürüten Tarım Müdürlüğümüze, Park Bahçeler Müdürlüğümüze, diğer alanlarda destek olan Fen İşleri Müdürlüğümüze ve bu kent bostanlarıyla vatandaşları buluşturmak için uğraş veren sevgili muhtarlarımıza iletmek istiyorum. Hep birlikte emeğimizi büyütmeye devam edelim diyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Toprak kadın gibi doğurur, besler, büyütür, yaşatır. Ya kadın evde, işte, tarlada, bahçede, kent bostanında, balkonunda, saksıda, elinin değdiği her yerde yaşam filizlenir. Bu yüzden kadın hayatın her alanında olduğu gibi tarımda da bir rol değil, kimliktir.
Tamam tamam. Ha, tamam tamam.
Çocuklar var ama.
Bugün burada olmak hepimiz için çok önemli. Birlikteliğimizi, dayanışmamızı göstermek adına birlikte olmak, birlikte üretmek, ürettiğimizi birlikte paylaşmanın önemini bugün burada bir kez daha sergilemiş olacağız. Bu da bu kent bostanının açılışı bunun bir örneği, birinci adımı diye düşünüyoruz. Bizleri buraya davet ettiğiniz için hepiniz çok teşekkür ederim hepinize. İyi ki varsınız, hep var olun diyorum.
Kesebilir miyiz? <laughs> Tamam. Al muhtar, bunu muhtarlığa as. İki buladılar bizi.
Çok güzel.
Hocam, kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok memnun oldum.
Çok sağ olun.